Arkadaşlar şekil birim çemberi olduğundan dolayı O C uzunluğu bir olur. Dolayısıyla C D uzunluğu da sinüs x olur. Şu şekilde yazalım. C D uzunluğu sinüs x. Yarıçapı bir olduğu için şuraya bir kalıyor arkadaşlar. O D uzunluğu yine aynı şekilde. Şimdi C D uzunluğu sinüstü, O D uzunluğu kosinüs. A D'ye de bir eksi kosinüs kalıyor. Onu da yazalım. A D eşittir bir eksi kosinüs x. Uzunlukları trigonometrik bir biçimde ifade ettikten sonra sarı bölgenin alanını buluyorum. Sarı bölgenin alanını S demiş. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden bulunacak arkadaşlar. Yani sinüs x çarpı bir eksi kosinüs x bölü ikiden bulunacak. Buraya yazıyorum o ifadeyi. Dolayısıyla limit değeri şuna eşit oluyor. Limit x sıfıra giderken şu şekilde yapabilirim. Bunu direkt yazalım şu şekilde. Sinüs x çarpı bir eksi kosinüs x. Bu iki payda kısmında, payda kısmında ayrıyeten bir de x küp var. Sorumuz buna döndü. Şimdi kosinüs x yerine yarım açı kullanacağım arkadaşlar. Kosinüs x'in yarım açısı şu şekilde açılıyordu. Yani üç tane vardı. Ben şunu kullanıyorum. bir eksi iki sin kare. Buradaki açıyı da yarıya bölüyorduk. Yani x bölü iki oluyordu. Şimdi baştan yazacak olursak şuna dönüyor. X sıfıra giderken sinüs x çarpı bir eksi kosinüs x. Ben arkadaşlar buraya kosinüs x yerine bir eksi iki sin kare x bölü iki yazacağım. Zaten birler birbirini götürecek. Birler birbirini götürdükten sonra iki sin kare x bölü iki kalacak arkadaşlar burası. iki sin kare x bölü iki. Aradaki işlemi yapmadım artık. Bölü iki x küp. İkileri sadeleştirebilirim. Tekrar limit değerini ayrı ayrı yazacak olursam arkadaşlar sinüs x bölü x çarpı şuradaki x küp kısmından bir tane x ayırdım arkadaşlar. Geriye kalan sin kare x bölü ikiyi de sin x bölü iki sin x bölü iki şeklinde ayrı ayrı yazacak olursak alttaki x kare ifadesini de tekrar ayrı ayrı parçalayıp şu şekilde çevirebiliriz. Hiçbir şey değiştirmedim arkadaşlar, sadece parçaladım. Şimdi şöyle bir kuralımız vardı. Kuralı yeşille yazalım. Eğer x sıfıra giderken sinüs ax bölü bx'in limiti a bölü b oluyordu. Şimdi burada a yerine bir gelmiş, b yerine bir gelmiş. Dolayısıyla şuranın limiti bir. Burada a yerine bir bölü iki gelmiş, b yerine bir gelmiş. Dolayısıyla buranın limiti bir bölü iki. Aynı şekilde buranın limiti de bir bölü iki. Bu üç limiti çarparsam cevabım bir bölü dört olacak. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Yorumlarda da istediğiniz sorular varsa yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.